Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önceki videolarımda gördüğünüz bahçemizi belleyeceğiz. Yan tarafa ekmeyeceğim demiştim ama orayı da otlarını yoldum, şu an belliyoruz. Çok fazla muhabbet çekmek istemedim çünkü sürekli kuş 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 her gün video attığım için de fazla bir şey olmadığı için her gün aynı şeyleri atmayayım. Bugün de böyle bir video oldu. Farklı açılardan kazdığımız ve darıları gösterdiğim bir video oldu. Şimdiden bana destek olmak için beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesi istiyorsanız da yorum yazmayı unutmayın. Video bir süreden sonra hızlandırılmış bir şekilde olacak. Şimdi hızlandırılmış şekilde geçelim. Aralarda ben yine konuşma yapabilirim, girebilirim.
Bunlar da darı ekme videosunda gösterdiğim bahçedeki darılarım. Bahçemizde soğan, sarımsak, marul, salata. Şu anda gösterdiklerim salata. Bu sesleri de sonradan kaydediyorum. Orada insanlar var, rahatsız olmasın diye sesi kapadım. Salatalarımız daha 2 gün falan oldu ekeli. Daha çok küçükler. Büyümeye devam ediyorlar. İleride de domates ve biberlerimiz var. Solda biberler, sağda domatesler. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.